Suriye'de bir defa Esed'le yürümek kesinlikle mümkün değildir. Çünkü Beşar bir defa Esed kesinlikle açık ve net söylüyorum. Devlet terörü estirmiş aslında bir teröristtir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on iki Eylül iki bin on yedi tarihinde Kazakistan ziyareti dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını cevapladı. Esed'le görüştünüz mü sorusuna Erdoğan, ben Esad'la görüşmedim, görüşmeye de pek niyetim yok dedi. Peki gerçekten de Cumhurbaşkanı Erdoğan Esed'le görüşmek istiyor mu? Erdoğan altı Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Çekya'da Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesinde basın toplantısında konuştu. Gazetecilerin soruları arasında Esed'le görüşür müsünüz vardı.
Şu an itibariyle böyle bir şey tabii söz konusu değil. Ama mümkün değildir gibi bir ifadeyi kullanmam da e, alışılmış bir siyasetçi değilim. Dolayısıyla bir vakti saati geldiğinde biz Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz. Şu an itibariyle zaten alt düzeyde görüşmeler yapılıyor.
Daha önce Esed'le görüşmeye niyetim yok ifadesini kullanan Erdoğan, söylem değiştirerek vakti saati geldiğinde görüşebiliriz dedi.